Lucian'ın bir boka yaraması lazım bu aralar.
Öleceksin galiba.
Lucian'ın bir boka yaraması lazım bu sıralar. Oğlum at...
Adamlar oyunu bitirecek. Oyunu midden bitirecek.
Hii!
Koşun. Base atın.
Yok artık.
Oyunu bitiriyor.
Ay.
Hey.
Lan ne biçim oyun lan bu?
Abi şu oynadığın
Ne yapıyorsun?
base.
Helal.
Lucian vur a** kodumun Lucian'ı.
Helal oğlum. Bravo.
Oğlum bitiyor bitiyor bitiyor.
Mert Mert hayır.
Siz de vurun. Siz de vurun.
Hadi oğlum hadi hadi.
Vur vur vur.
Vur Lucian, oyunu bitir, amını sikerim senin.
Lan!
Tamam tamam.
Bitiriyor bitiriyor bitiriyor, tut tut
Tutuyor da. Base
Bitti bitti bitti
base.
attırtma, base attırtma.
bitti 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 bitti.
Yok.
Zeke bak, Zeke bak.
Lan!
Ari Zek, Ari Zek, Ari Zek.
Helal.
Aa!
Aa!
Lan!
Bir de böyle ekran böyle giderken Victor yerine defeat yazsaydı ne güzel olurdu.
Oğlum.
Bu nasıl oyun amına koyayım ya?
Bravo işte bu.
Oğlum oyun.
yirmi beş kırk Kalista F Amk. Oy! Aldım onu da. Nasıl bir ormancıyız ya, yemin ediyorum. Ondan da asist çektik. Kapa orayı. Kapa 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 kapa. Ben sizin için şunu vurabilirim. Tamam kapama, bir şey yap.
Tırtıkla tırtıkla tırtıkla. Oy oğlum ben ah, özür dilerim özür dilerim özür dilerim. <laughs> Baba Vıntrujim Vıntrujim Bigi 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 can't you see? Siktir git oğlum Renekton. Oğlum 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 siktir git lan başımdan. Gördün mü nasıl kandırdım salağı? Hop böyle bir durdum bakayım Vıntrujim.
Abi ses buradan buralarda harmanlanıyor. Anadolu kıvamından böyle çıkıyor. Hop ben bunu da çaldım.
Hadi. Bunu salayım ya. Bir düz vuruş atacağım sadece asist için. Hadi Baron. Allah. Tuttu. Ah! Tam ulan tutmuştu o ya.
Point.
Oh no, that sucks. Just gotta fight this guy.
Kanka çıkın da alsınlar şunu ya. Ne? Sadece çık ya.
Oh wait, this is not the right guy.
Oğlum Baron'un canı birde kaldı lan, gördünüz mü?
O sana kafa atacak gibi mi?
Atacak atacak.
Atacak galiba. Ben duvarda böyle bana kafa atsın diye bekliyorum.
Tamam sen bekleme şu an orada. Bırak dive atalım ona sen pushla.
Hakan double double kill kokusu geldi mi kanka?
Lan oğlum bırak.
Evet evet. Yani yüzde yüz yani.
Mert hadi oğlum, nasıl bir dive bu? Oğlum bu nasıl dive?
Tamam. Ya kardeşim adamla fight... Bir saniye, bir dakika, bir dakika gülme. Bu geri zekalı maymun adamla fight yapmasa kripler minyon kule içine girse kesecektik bu herifi.
Kardeşim bak, omzumda kedi izliyor, o bile şaşkın.
Değil mi? Bir dakika. Bunu, Uğur beni onayla şu an.
Doğru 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 doğru.
Beni onaylayın.
Da Elvin Kaan atlı
Adam salak gibi fight yaptı a**ayım.
Bak kedinin suratına bak sadece.
dümdüz intledi kanka.
Ben o şaşkınlığı gördüm kedide.
Lan doğru söylüyorum ki.
Kanka dümdüz intledi dümdüz.
Bıraksan.
Ops. Stunlar birkaç tık. Aa kanka.
My bad. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. My bad, my bad, my bad. Ama güzel. Alacağımızı aldık. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Kanka burada bir şey dönüyor.
Olaf. Aa, çok iyi. Çok iyisin lan, güzel oynadık burayı.
Let's go. <laughs> Bombazo con bazo. Eh, le he flasheado en la cara, tío. Del...
Ah shit, I'm coming to you. Hold on, Brainus.
Oh, thanks.
I'm here.
Can someone clip that, lol?
Yeah, that's brilliant.
Hmm. Where do you want to jump? Oh, nice. Look at that. Holy shit.
Mm.
Q'sunu açacak. Buna da Challenger Flash'ı derler abi. Let's go.
Ya kazandık ya.
Kulelere vurun, kulelere ignorelayın şunu. Kule kule kule
kule kule kule kule kule kule. İki kişi öldü bile.
La bana tek atıyor bu. Bitir bitir. Bitir.
Bitir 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 bitir. Emre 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 bitti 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 bitti.
Kanka bu ne ya? Oo.
Yine
Bak bak Gökberk. Yok mu? Var mı? Bak ağız tak tak. Bak. Bak ağız öyle gidin gelecek. Yok mu? Var mı?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Zak. Ya!
Ne oldu kanka?
Atladı buraya. Atlamadı.
Dikkat et.
Yatın aşağıya oğlum tek tek. Yat yat yat.
Atalım senle, ne istiyorsun be yarram? Ben şimdi senin gengini de ya. Jungle oynamaya başladığımızdan beri gankte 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 ağladı ağladı amına koyayım ya.
Doğru diyor kanka çocuk.
Ölüyorum a**ına koyayım.
Gank de gank kanka.
Yayında oynasaydı.
Gank de gank ama. Sen onu kestin kanka. Sen onu kestin.
Hadi.
Ay.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varıyla oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a peace in me.